Ve de herkese merhaba arkadaşlar. Bir de sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Yani bizim sizlerle birlikte P K X D'de taşını değiştirdi. Dur dur dur. Neyse hadi başlayalım. Taşı böyle çok tatlı ama taşını daha hararlı. Hazır mıyız? Evet diyorsanız sıra bakalım. Taşın nasıl bir şey olacak ve haralı şeyler olmuyor. Ay, böyle tatlı şeyler olmuyor. Nasıl? Üf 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 üf. İşte bu güzelmiş. Arkadaşlar bir sürü şey var. Kombinin. Bitmiyor bakın. Tek bir tane sırtı var. İki tane şey var. Şeyleri var. İşte bir sürü şaşık var. Neyse. Nasıl? Bu nasıl? Üf, çok güzelmiş. Ama bunu nasıl neydi boyayabiliriz ama bu biraz tatlı. Olsun. Bu da siyah boyarız. Ay. <laughs> Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben hemen bunu deniyorum. Evet arkadaşlar bunu, bunu seçtim. Biraz şey olmasa da azıcık var. Lütfen beni kanala atmayı unutmayın. Neyse. Hmm, göster. Bu nasıl? Bence bu güzel ya. Olsun mu? O da güzel. Ama bakın daha güzel oldu. Bu arada beni S T T'da tatil etmeyi unutmayın. Beni S T T'si Zehra, Asar ve Zehra yaz, yazarsanız tatilcilere giderseniz ben çıkarım zaten. Neyse.
Ya arkadaşlar hiçbir şey yok. Taş tatmasam bu taş taklidi. Kulaklığı çıkarayım. Nasıl? Bu nasıl? Nasıl bu olsun? Ben böyle pahalı şeylere güvenirim. Hmm. Şeylere tek güvenmem. Evet arkadaşlar, hazırım. Bunu tak kaydettim. Nasıl oldu? Şimdi bunu boyatalım bakalım. Şimdi makyajla da atabilirim. Evet, şimdi boyatmayı geldi. Oysa bir bakırda güzel bir şey var. Bunun da çok bir şey yoksa bunu da boyatında da nasıl şaka şaka hararı nasıl Ben tek şeyini hazırlamak istiyorum. Aşkım içeride aşkım aşk. Arkadaşlar bu nasıl? Fotoğraf bir şey olmasını istemiyorum. Açıkçası da Olsun belki de. Feminist ciddi ama belki bir şey olmaz. Tata. Çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar ben o tek boynuzlu kıtlığı da yazıyor. Ben ödülsü bir tek boynuz tanıştırdı ya. Bir tane bile tek boynuzlu at yok ya. Ayıp le. Ne sevmez. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tavşanın yeni tavşanı beğendiyseniz like atıp abone olmayı, beğenmediyseniz yine like atıp abone olun. Yani her zaman like açık abone olun. Hadi bay bay. Bay bay.